Merhabalar, ben Doktor Öğretim Üyesi Çağlar Arpali. Mekatronik Mühendisliği Bölüm Başkanıyım. Bugün size bölümümüzü tanıtmak isterim. Ama öncelikle Mekatronik Mühendisliği'nin tanımıyla başlamak istiyorum. Mekatronik Mühendisliği, elektronik, makine ve bilgisayar mühendisliğinin kaynaşmasıyla ortaya çıkan yeni bir disiplindir. Multidisipliner bir doğaya sahiptir. Günümüz teknolojileri ve cihazları çok karmaşık bir yapıdadır. Bu cihazların anlaşılması ve yeni çözümler üretilmesi, çoklu doğaya sahip olan mekatronik mühendisliğinin gelişmesini sağlamıştır. Mekatronik mühendisliği özellikle robotik ve otomasyon teknolojisinin temelindeki bilim dalıdır. Mekatronik mühendisleri üretim teknolojilerinin tasarlanması, geliştirilmesi ve kontrolünden sorumludurlar. Özellikle sistemlerin birbirleriyle olan ilişkilerinin tanımlanması ve bunlarla ilgili süreçlerin geliştirilmesinden mekatronik mühendisliği sorumludur. Mekatronik mühendisliğinin ilgi alanlarından bazıları şunlardır: Sistem dinamiği ve akıllı sistemler, endüstriyel robot tasarımı, algılayıcılar ve ölçüm sistemleri, yapay sinir ağları, otonom araçlar bunlardan bazılarıdır. Mekatronik Mühendisliği bölümü 2011 yılında kurulmuş olup 5 öğretim üyesi, 1 öğretim görevlisi ve 2 araştırma görevlisi ile eğitim ve öğretim faaliyetlerine devam etmektedir. Mekatronik Mühendisliği'nin ilk yılında öğrencilerimiz mühendislik oryantasyon derslerini almaktadırlar. İkinci sınıfta multidisipliner olmasından dolayı mekatronik mühendisliğinin hem mekanik, hem elektronik hem de bilgisayar mühendisliği ile ilgili dersler almaktadırlar. Üçüncü sınıfa geldikleri zaman robotik, kontrol, sensörler gibi temel tasarım derslerini aldıktan sonra dördüncü sınıfta öğrencilerimiz bitirme projelerini gündelik bir mühendislik probleminin çözümü üzerine odaklayarak yeni teknolojiler geliştirmeye çalışmaktadırlar. Bölümümüzde çağın son teknolojik yenilikleriyle donanmış olan laboratuvarlar mevcuttur. Bunlardan bazıları şunlardır: Esnek üretim laboratuvarı, kontrol sistemleri laboratuvarı, ölçümler ve algılayıcılar laboratuvarı. Bunun dışında 2014 yılında Çankaya Üniversitesi Mekatronik Mühendisliği ile Hidromek Anonim Şirketi arasında imzalanan işbirliği protokolü çerçevesinde iş makinelerinin imalatı üzerinde nitelikli mühendis yetiştirmek için bir opsiyon programı başlatılmıştır. Bu opsiyon programı çerçevesinde öğrencilerimiz 2. ve 3. sınıf stajlarını ve bitirme tezlerini Hidromek Anonim Şirketi'nde tamamlamaktadırlar ve aldıkları bu özel eğitimle birlikte kendilerine Hidromek Anonim Şirketi'nde işe girme konusunda öncelik tanınmaktadır. Mekatronik Mühendisliği öğretim üyeleri kendi alanlarında uzman, evrensel niteliklerde bilgi üretebilecek bilim insanlarından oluşmaktadırlar. Sadece eğitim değil, araştırmaya da önem veren bir bölümümüz. Bu kapsamda TÜBİTAK ve savunma sanayi firmalarıyla yaptığımız çok büyük ve nitelikli projeler vardır. Bu projelerde öğrencilerimizin değer almasını sağlıyoruz. Mekatronik Mühendisliği bölümünden mezun olan öğrencilerimiz otomotiv endüstrisinde, imalat sanayinde veya savunma sanayisinde çalışabilirler. Bölümümüz gelişen çağın kompleks problemlerine akılcı çözümler üreten dinamik bir bölümdür. Mezunlarımız Aselsan, Roketsan, TAİ, Hidromek gibi köklü firmalarda çalışmaktadırlar. Mekatronik mühendisi olarak teknolojiye yön vermek isteyen tüm öğrencilerimizi bölümümüzde görmekten mutluluk duyarız.